Merhabalar dostlar, hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir filmden bahsetmek istiyorum. Gerçi hepiniz zaten biliyorsunuzdur. E, filmimiz Kaptan Amerika İlk Yenilmez. E, size ne anlatacağım? Yani bu filmde şöyle hani aslında size bir soruyla başlamak istiyorum dostlar. Sizce Kaptan Amerika, yani Steve Rogers'ı Kaptan Amerika yapan şey neydi? Bunu biliyor musunuz? Veya hani ne bileyim filmde izlemişsinizdir zaten. Oradaki konuların ne olduğunu az çok bilirsiniz. Bundan bunu tartışmak istiyorum. Bugün bunu konuşmak istiyorum. Bilmiyorum hani bak şey yapacağız. Ama e, ondan önce birkaç söylemek istediğim bir şey var. Biliyorum e, şu an çok bir ahım şahım bir görüntüm yok. Belki ses de o kadar kaliteli değildir, farkındayım. E, <laughs> yapacak bir şey yok şu anlık imkanlar bu. Biraz daha vakit geçsin. Biraz daha şöyle biraz para kazanmaya falan başlarsam eğer tabii setup'ı falan düzeltiriz ama tabii dediğim gibi şu an para olmadığı için mecbur sadece şu an böyleyim. Yani mecbur arkaya montaj atmak zorundayım. Çünkü bir dekorasyonum yok, bir şeyim yok. Fakat e, sizlere bugün farklı bir konu söylemek istiyorum. Yani bu soruyu zaten düşünün, onu da konuşacağız, ayrı mevzu da. Hani bugün sizlere şöyle bir şey söylemek istiyorum. Şu an biliyorsunuz ki ülkemizde dahil olmak üzere e, diğer Arap ülkeleri de olsun. Hani bu e, İsrail-Hamas savaş muhabbetini söyleyeceğim daha doğrusu. E, boykotlar zaten biliyorsunuz tüm herkes yapmaya çalışıyor ama şimdi burada yapılan bir yanlış var dostlar. Şimdi boykot etmek istiyorsanız eğer İsrail ürünlerini, İsrail mallarını boykot etmek istiyorsanız eğer, yani kolayı alıp da ıı, döküyorum bak ben boykot ediyorum muhabbetine girmeyin amına koyayım. Adam zaten sen içsen ne içmesen ne.
Mükemmel. İsrail. İsrail'e boykot.
Tamam mı? İçsen ne içmesen ne. Adam zaten sattı mı sattı. Parasını aldı mı aldı. Bana ne amına koyayım diyor adam yani. Ne bok yersen ye diyor. Bana ne, ister dök diyor, ister at diyor, ister sat diyor. Yani dostlar ilk önce boykot nasıl yapılır onu söylemek istiyorum size. Yapmak isterseniz eğer. Ki yapalım zaten. Çünkü neden? Burada en basit, en düşük, en basit söyleyeceğim kelime şu. Orada çocuklar ölüyor. Yani. Ekstra şunu da söylemek istiyorum. Ee, hiç, şimdi tamam. Onlar da Müslüman. Orada çocuklar da var. Ekstra şunu da söylemek istiyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz ki Doğu Türkistan'da da çocuklarımız var. Yani çocuklarımızdan kastım şöyle. Onlar da bizim ırktaşımız. Onlar da Müslüman. Hem din kardeşi hem kendi ırkımızdan. Yani bunu da bir şekilde herkesin duyurması gerekiyor. Onlara da bir destek, e, destekçi olmamız gerekiyor. Ben böyle düşünüyorum.
Yani e, bu kadar. <laughs> Şimdi bunu sadece bunu söyleyeyim. Bunu söylemek istedim. Bilmiyorum yani içimde kalan bazı şeyler var. Bunu da söyleyeyim dedim sizlere. Şimdi geçelim e, Amerikan yapımı, daha doğrusu çizgi romandan uyarlama filmimize. Steve Rogers'ın yani Kaptan Amerika'nın ilk yenilmez, yani ilk yenilmez filmini. Bildiğiniz gibi dostlar zaten e, Steve Rogers yani Kaptan Amerika biliyorsunuz ki ilk şeylerde başladığında, yani o film başladığında biliyorsunuz ince, zayıf.
Sıraya girin.
Test miydi?
Yine de sıska.
O İkinci Dünya Savaşı'ndan e, İkinci Dünya Savaşı'nda başlıyor zaten. Film de aynı şekilde başlıyor. Zaten çizgi romanlar da o zamanlar çıkmaya başlamış. Ki zaten biliyorsunuz ki bu Kaptan Amerika'nın yapımcısı da şey, adam ismi neydi? Ha, e, Stan Lee, Stan Lee. Reis öldü gitti. Neyse toprağı bol olsun. E, şöyle dostlar, zaten başta söyledim size. E, yani Steve Rogers'ı Kaptan Amerika yapan şey neydi? Tony Stark'ın babası yani Stark ya adam ismi neydi lan? Yani onun yaptığı çalışmalar mı veya oradaki bir tane daha doktor vardı. E, onun, o adamın ismi neydi lan? Bak unuttum şimdi. Abraham mıydı? Neyse zaten o doktor da biliyorsunuz ya. Onun da çok bir şey yok. Onu çok fazla görmüyorsunuz. O doktorun yaptığı çalışma mıydı? Yani Tony Stark'ın babasıyla beraber o Stark, hani Bay Stark'la beraber yapılan çalışma mıydı? Yoksa Steve Rogers'ın, Steve'in yani kendi karakteri, yaşadığı olaylara bakış açısı bu muydu? Neydi sizce? Bunu yorumlarda bekliyorum. Benim düşüncem şu ki dostlar, e, yani Steve Rogers'ı Kaptan Amerika yapan şey onun karakteristik yapısıydı aslında esasında. Karakteristik yapısı. Çok filmde gösterildiğine göre çok sağlam bir karakteri var. İnsanları seven, düşman olmayan, yani e, güçsüz insanları koruyan, bu şekilde gösteriyorlar, lanse ediliyor daha doğrusu. Zaten e, şöyle Stan Lee başarılı bir çizim, yani çizgi roman üreticisi ya da yazarı diyeyim ben size. E, çok güzel eserleri de var zaten. Iron Man olsun, diğer birkaç tane Hulk olsun falan. Hani Spider-Man biliyorsunuz ki Spider-Man çok daha böyle, böyle nasıl söyleyeyim, biraz daha gerçeğe bir tık daha yakın
Tabii efendim.
diğerlerine göre aslında Spider-Man. Hani Yani tam demeyeyim de hani olabilitesi biraz daha bir tık daha yüksek yani. Hani şöyle söyleyeyim. Bu bir insanın başına gelebilme olasılığı milyarda milyonda bilmem kaç muhabbeti olur ya. Onunki böyle hani diğerleri sıfır nokta sıfır sıfır bir ise onunki sıfır nokta sıfır bir virgül beş gibi düşün. O şekilde yani. Ki aslında şöyle e, aslında Kaptan Amerika'da çok fazla bir özellik yüklenmiyor. Sadece normal insanın dört beş katı daha güçlü oluyor. O kadar. Hani ki bu şu anki bilimsel araştırmalarla gerçekleşebilir mi? Onu da bilmiyorum tabii ki. Ona bir şey diyemem. Yapılır mı? Yapılabilir diye düşünüyorum. Yani zor değil. Bilimin önü her zaman açıktır. Daha bilmediğimiz bir sürü şey var. Evet dostlar. Şimdi Kaptan Amerika ile alakalı bu soruma cevaplarınızı yorumlara bekliyorum. Hani başka söylemek istediğiniz şeyler olsa ne bileyim. Yani e, dur bakayım. Hı. Burayı keseriz. Evet dostlar. Yani yorumlara yazın. Komplo teorileri varsa yazın. İzlememi, yorumlamamı istediğiniz filmler varsa onları da yazın. Marvel evrenine, D C evrenine de bakacağız dostlar. Teşekkür ederim. Allah'a emanet.